Öncelikle merhabalar. Bugün sizlere kilidin yük altında çalışma testini göstereceğiz. El kantarıyla alüminyum bloklar poşetimize yerleştirdik. Kantarımızla kilosunu ölçeceğiz. Yaklaşık 9.7-10 kilo kadar bir kuvvetimizi kilidimize sabitleyeceğiz. Şu an yaklaşık 10 kilo olan alüminyum bloklarımız kilidimize yerleştirilmiştir ve kilidimiz yük altında başarılı bir şekilde çalışmaktadır.
Öncelikle merhaba. Bugün kanatçığımızın tek bir noktadan ağırlık asarak deneyeceğimiz bir testimiz mevcut. Bu testimize yaklaşık 1,5 kilogramlık bir yükten 15 Newton'luk bir kuvvete tekabül eden bir yükle asıyoruz. Daha önce belirlediğimiz ağırlık merkezimizden asıyoruz tabii bunu. Gördüğünüz gibi bu gayet dayanıklı.